Herkese selamlar dostlar. Geri döndüm. Bayağıdır video atamıyordum. Ama bugün geldim. Bu arada yirmi üç Nisan bayramımız kutlu olsun. Herkesin, bütün çocukların bayramı kutlu olsun. Kulüp böyle. <laughs> Ne yapayım? Dostlar böyle. Ee, bir de bir de Alper. O da video çıkıyor dostlar. Onun kanalına abone olursanız sevinirim. Dostlar şimdi bunlar değil ha. Dostlar bu arada iki gün önce benim doğum günümdü. O yüzden video gelmedi. Yani doğum günüm kutlu olsun alırım. Dostlar burada mega kutu var gördüğünüz gibi. Burada bayağı şeyler geldi. Bakalım orantımıza. bin dört yüz dört dostlar. Yani artık bir zahmet çıksın. Açıyor. Bismillah. Bismillah. Hadi altı. Ya ben senin beşine tüküreyim. Bir tane daha mega açalım mı dostlar? Yo, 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 yo. Dostlar belli geldi biliyorsunuz. Dostlar buradan açmayacağım. Şuradan bir tane açacağım. Vereceksin bugün lan. İnat. Açacağım biraz daha dostlar. Lan o efsaneyi bana vereceksin. Dostlar bu çok karakteri maxladık. Maxlanıyor yani. Lan hadi. Biraz da bu sezondan açak. Mega kutu açayım. Allah bismillah. Ya! Dostlar buradan biraz daha açıyoruz. Bir dakika. Hadi artık. Dostlar ya oğlum vermiyor. Aga vereceksin mi? Orana bakacağım bir. Oran bin dört yüz elli altı. Bunda da aynıdır. Ay yanlış. Ay ay bakma bakma bakma. Yarım ki. <laughs> Eee, bunda da bin dört yüz elli altı. Açıyorum biraz daha. Bak. Tarayı maxladık. Mortis'i maxladık. Yani maxlayabiliyoruz. Ver lan. Vereceksin aga. İnat. Ver lan şunu. Dostlar ben biz güya bunu bunları bir biriktiriyorduk. <laughs> Çıkacaksın aga. Çıkacaksın.
Lan ver artık şunu ya. Kutular bitti bitti. Açmıyorum dostlar ya. Armut Alp'i burada. Biraz bu sezonu açık. Dostlar bu mega kutudan inşallah çıkar. Açıyorum. Ya da şunu açayım burada varsa. Varmış. Açıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi. Altı. Ya beşine tüküreyim ben senin. Bundan, bunu da açalım lan. Bismillahirrahmanirrahim. Lan beşine de sana da oyunun oynayacağını da ben şikayet ediyorum ben buna. Super slide, super slide, super slide, super slide. Bir dakika, nereden şikayet ediyorsun? Heh. Ya yardım edersen seni şikayet edeceğim lan. Ne arıyor? Bak o kadar kutu açtım. üç tane dört tane mega kutu açtım. Orana bakak. bin beş yüz yedi dostlar. Şunları alak ya. Bize severiz. Neredeyse bütün kutuları açtık ya. Ver hadi. Tamam, Max ancak karakteri kalmadı ya. Dostlar bu kutu açılımına döndü. Biz güya bir mega kutu açacaktık. Başta da kutu açılımı yaparım. Lan! Aga senin bana karizin mi var? Ben sana ne yaptım? Sana mı sövdüm? Aslında evet. <laughs> Hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi. Hadi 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 ama. Hadi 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 lan hadi. Hadi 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 hadi. Vereceksin mi artık? Hadi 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 hadi. Başlayacağım ama senin oyununa ya. Hadi hadi hadi. Hadi.
Dostlar siliyorum ben bu. Orana bakak. bin beş yüz elli dokuzsun. Bütün kutuları açtık aga. Ah, buradan da biraz açak. Vereceksin onu. Vereceksin ya. Ağzına tükürdüm, ver artık, ver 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 ver. Dostlar elli kutuydu, yirmi kutuya düşürdük, vermiyor ama ya. Orana bakın aga. bin altı yüz on bir dostlar ya. Bu işe yaramıyor. Armut Alpo burada, bak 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 bak. Alpo izliyor. Onun kanalda abone olursanız sevinirim. Öyle oynuyor dostlar. Klan böyle gelebilirsiniz. İsimsiz oyuncu. Kanala abone olup dostlar videomuz bu kadardı. Böyle videonun devam gelsin, aşağıdan like atıp abone olursanız sevinirim. Görüşürüz.